Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Uno kartlarıyla eğlenceli bir oyun oynayacağız. Anlatmamıza gerek yok. Siz biz oynarken görürsünüz.
Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Neval başlıyor.
Attım.
3
geldi. Çevirdim.
Yerinde dursun.
2 geldi, çevirdim.
2 geldi, ben de çevirdim.
5 geldi, çevirdim.
5 geldi, ben de çevirdim.
2 geldi. Aa.
3 geldi.
3.
1 geldi.
2. 4. 5 geldi. 1 çıktı.
3 geldi.
Geldi.
0
geldi.
4 6 gelsin, 6 gelsin.
4 geldi.
1 geldi.
3 geldi.
6.
Neval Bravo.
kazandı.
Tebrik ederim.
Ben de. Görüşürüz.